Bu makale sizlere Nihayet Dergi sponsorluğunda sunuluyor. Karadeniz'de delirdiler, Akdeniz'de çıldıracaklar. Yüz yıl önce onlar güçlendi, biz çöktük. Şimdi onlar çöküyor, biz güçleniyoruz. Güneyde, batıda ordular toplayanlar, intihar edercesine çılgınlaşan milletiz biz. İbrahim Karagül. Türkiye'nin iç siyasi eğilimleri, coğrafyamızın siyasi eğilimleri, küresel ölçekte siyasi eğilimler, toplumsal mobilizasyonlar büyük fırtınalara, büyük sevinçlere, büyük zaferlere veya büyük hezimetlere göre şekillenecek. Gerçekle kurgunun iç içe geçtiği, birbirinden ayrılamaz hale geldiği yeni dünyada toplumlar yaşanacak şok dalgalarına göre pozisyon alacak. Geleceğin dünyasını bu şok dalgaları inşa edecek. Ve bugün biz aslında geleceğin dünyasında yaşamaya çoktan başladık. Artık Amerikan rüyası yok. Avrupalı olma rüyası yok. İkinci Dünya Savaşı sonrası Avrupa merkezli siyasi dil, A B D merkezli kaba, abartılı propaganda dili hükmünü yitirdi. Artık kimsenin Amerikan rüyası gibi bir hayali yok. Artık kimsenin Avrupa ortak değerleri diye bir inancı yok. Yeryüzünün her coğrafyasında kitleler için A B D'de yaşama, Avrupalı gibi olma çok fazla anlam ifade etmiyor. O özenti dönemi kapandı. O beklenti kalmadı. Batı için yirmi birinci yüzyılın en büyük kaybı bu oldu. Çünkü güç, zenginlik, insan kaynağı, yaşam konforu, teknoloji, sermaye Batı'nın tekelinden çıktı. Başka alanlara, ülkelere, bölgelere yayıldı. Yeni çekim alanları oluştu. Batı güç tekellerini her alanda elinden kaçırdı. Batı medeniyeti üstün değil. Milletler, kültürler Batı medeniyeti üstündür. Batı'nın gücü ve yaşam şekli üstündür. Batı hakimdir ezberinden kurtuldu. Kendilerine Batı'nın üstünlüğüne göre değer atfetme lüksünden kurtuldu. Çok ciddi güç alanları, zenginlik alanları, yaşam alanları oluştu. Bilgi ve teknoloji için sınır kalmadı. Bunun sağladığı güç tekeli, ekonomik ve siyasi sistemlerin sağladığı güç tekeli, Batı'nın elinden aslında çoktan çıktı. Artık özgürlük ve demokrasi üzerinden, çok kültürlülük üzerinden bir dünya kurulmuyor. Güç ve kaynaklar üzerinde amansız bir hesaplaşma var. Devletlerin de toplumların da hareket motivasyonlarını sadece bu belirliyor. Yükselen ülkeler, gerileyen ülkeler. İnsanlık hiç bu kadar hıza tanık olmadı. Zihnin sınırları hiç bu kadar zorlanmadı. Bilginin sınırları hiç bu kadar genişlemedi. Teknoloji hiç bu kadar aklın sınırlarını zorlamadı. Güç, medeniyet, kültür, coğrafya ve vatan algısı, milletlerin iddiaları işte bu yeni durumlara göre yeniden tanımlanacak. Böyle olunca da bazı milletler, toplumlar, ülkeler olağanüstü bir güç sıçraması yaşarken sınırsız güçlü ve zengin görülen birçok ülke şaşırtıcı bir şekilde sahneden çekilecek. Bu yüzlerce yıldır tanık olmadığımız bir değişim olacak.
Büyük iddialar ve büyük hesaplaşmalar dışında hiçbir seçeneğimiz yok. Türkiye bugün böyle bir fırtınanın içinde. İyi tarafı da kötü tarafı da bu olağanüstülükle ilişkili. Bütün sınırlardan, coğrafyanın tamamından köşeye sıkıştırılmak istenmesi, içeriden zayıflatma çabaları bununla bağlantılı. Büyük iddialar ve büyük hesaplaşmalar dışında bir seçeneğimiz yok. Bu iddialara sahip olduğumuz için, böylesi bir siyasi genetiğimiz olduğu için her yönden saldırıya uğruyoruz. Dışarıda birbiriyle düşman ülkeler Türkiye'ye karşı birleşiyor. İçeride asla aynı ortamda olmayacak siyasi çevreler tek çatı altında toplanıyor. Ama olmuyor, durduramıyorlar. Kontrol altına alamıyorlar. Eskisi gibi diz çöktüremiyorlar. Çünkü Türkiye yüzlerce yıllık coğrafya algısıyla, binlerce yıllık devlet aklıyla, küresel güç haritasındaki değişimin en dinamik duruşuyla hareket ediyor. Sadece haklı olmanın yetmediği gerçeğiyle olağanüstü bir güç sıçramasına yatırım yapıyor. Karadeniz'de delirdiler, Akdeniz'de çıldıracaklar. Şimdi Karadeniz'de doğal gaz bulduk. Bu daha başlangıç. Ardı ardına büyük zenginliklerin kapısı aralanacak. Çok daha büyük kaynaklar açılacak. Delirdiler. Akdeniz'de de enerji kaynakları açıklandığında daha da çıldıracaklar. Şimdi bütün yağmacılar bu bölgeye akmaya başladı. Yüz yıl sonra bir kez daha Türkiye'ye saldırıya geçtiler. Onu kuşatmaya, coğrafyasında yalnızlaştırmaya, hareketsiz bırakmaya dönük ittifaklar kurmaya başladılar. Hepsi Türkiye'ye saldırmaya başladı. Fransa geldi, A B D geldi, Avrupa ülkeleri geldi, Birleşik Arap Emirlikleri geldi, Yunanistan geldi, bazı Arap ülkeleri geldi, İsrail geldi. Hepsi Türkiye'nin etrafında konuşlanıyor şimdi. Türkiye'nin bu büyük coğrafya mücadelesinde bazı Arap ülkelerinin düşmanca tutumları milletimizin hafızasından asla silinmeyecek. O gün kimler Abdülhamid'e karşıysa bugün aynı damar Erdoğan'a karşı duruyor. Abdülhamid döneminde de petrole sahip olmak istedik. Sınırlarımızda nerede ne var biliyorduk. İmparatorluğu parçaladılar. Coğrafyayı mahvettiler. Petrol kaynaklarını aralarında paylaştılar. Bunun için haritalar çizdiler. Bazılarına ülkeler verdiler, zorba yönetimler oluşturdular. Bazılarının etnik duygularını provoke ettiler. yirminci yüzyıl boyunca bütün bu devletleri sömürgeleştirdiler. Zoraki iktidar verip kaynaklarını talan ettiler. Osmanlı'ya karşı içeridekileri de harekete geçirdiler. O gün kim Abdülhamid'e karşı durmuşsa bugün Erdoğan'a da onlar karşı duruyor. Kimler onu yalnız bırakmışsa bugün aynı siyasi gelenekten gelenler de Erdoğan'ı yalnız bırakıyor. O zaman ihanet edenler bugün de ihanet ediyor.
Osmanlı'yı vuranlar Türkiye'yi vuruyor. O gün Osmanlı'yı zayıf düşürenler bugün Türkiye'yi zayıf düşürecek arayışlara giriyor, ortaklıklar kuruyor ve bunlar aslında Türkiye'ye ihanet ediyor. Bugün ülkemizi zayıf düşürecek her girişim, her söylem, her siyasi arayış, Erdoğan'ı devirmeye dönük her çaba, her siyasi kişi ve çevre onlarla bağlantılıdır. Onların içindeki Truva atıdır. Yüz yıl önce onlar güçlendi, biz çöktük. Şimdi onlar çöküyor, biz güçleniyoruz. Ama yüz yıl önce çöken bir imparatorluktuk. Bugün yükselen bir gücüz. Yüz yıl önce onlar güçleniyor, biz zayıflıyorduk. Bugün onlar zayıflıyor, biz güçleniyoruz. yirmi birinci yüzyıl için Türkiye için yaptıkları en büyük hesap hatası bu olacak. İnsanlık tarihi çatışmalar tarihidir. Barışın tarihi olmamıştır. Böyle bir hesaplaşmada çatışma yaşanacaksa yaşanacaktır. Güç çoğu zaman çatışmayla inşa edilir. Bu hep böyle olmuştur. Güneyde, batıda ordular toplanıyor. Türkiye'ye saldırırsanız Akdeniz taşar. Güneyimizde ve batımızda toplanan ordular, donanmalar, ülkeler, Fransızı, Amerika'sı, İsrail'i, Arabı, Yunan'ı ya da o ittifaklara, cephelere kimler katılıyorsa. Bu milletin genlerine saldırmayın. Bu ülkenin siyasi aklına saldırmayın. Onu karşınıza almayın. Binlerce yıllık tarihe, yüzlerce yıllık coğrafyaya bakın. Siz saldırdıkça, kuşattıkça, tehdit ettikçe ne olacağını göreceksiniz. İntihar edercesine çılgınlaşabilen bir milletiz biz. Bu fırtınayı karşınıza almayın. Unutmayın, bu ülkeye saldırırsanız Akdeniz taşar. Yaparız diyorsak yaparız. Karşımıza çıkmak isteyen varsa buyursun gelsin. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Malazgirt'ten dünyaya verdiği mesajla bitireyim. Sahte kabadayılığa sabrımız kalmadı. Tarihin hiçbir döneminde zulme boyun eğmedik ve milletimize boyunduruk vuramadılar. Bizans'ın mirası Osmanlı'ya geçmiştir. Türkiye Akdeniz'de de, Ege Denizi'nde de, Karadeniz'de de hakkı olanı alacaktır. Türkiye'nin artık sabrı sınanacak, kararlılığı, imkanları ve cesareti test edilecek bir ülke olmadığını herkesin görmesini istiyoruz. Yaparız diyorsak yaparız ve bedelini öderiz. Karşımıza çıkmak isteyen varsa buyursun gelsin. Yoksa çekilsinler önümüzden. Bu makale sizlere Nihayet Dergi sponsorluğunda sunuldu. İbrahim Karagül.